Merhabalar, ben Rabia Çökmez, Sakızağacı Mahallesi muhtar adayıyım. Merhabalar komşularım, nasılsınız? Sağ olun, biz de iyiyiz. Sizlere hizmet etmek için sahadayım. İnşallah güzel işler yapacağız. Broşürümde anlatıyorum yapmak istediklerimi. Evet. Merhabalar, merhabalar, nasılsınız? Sağ olun, biz de iyiyiz. İnşallah mahallemize hizmet etmek için sahadayım, geliyorum. İnşallah desteklerinizi bekliyorum. Muhtarlık herkesin rahatlıkla gelebileceği bir yer olacak. Ve bir mahalle evi yapacağız biz. Şu anki yer değil. Yerimizi de tespit ettik. Sakızağacı mahallemize bir mahalle konağı kazandıracağım. İçerisinde sağlık odası ve toplantı salonu olacak. Kadınların gücünü <laughs> her ortamda hep birlikte kazanacağız. Sizleri seviyorum. Sağ olun.
Seviyoruz. Hayırlısı olsun.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Nerelerdesin? <laughs>
Benim. Güzel komşum benim.
Oy oy oy.
Oo.
Geliyorum muhtarınız olarak. Bu sefer değişimi gerçekleştireceğiz. Merhaba. Komşularım merhaba, nasılsınız? Mahallemizde yardıma ihtiyaç duyan ilkokul öğrencilerimize yardım desteği sağlayacağız. Yardımsever dostlarımız, iş insanı arkadaşlarımız bunun için hazırlar. Kadınlarımız hizmet alanında, her alanda, yaşamın her alanında kadın var. Kadın gücünü gösterelim, değil mi? Bugün esnaf ziyareti, spontane ziyaretlerle sahadayım. Sizlere de merhaba demek istedim tekrardan. Sağ olun. Sakızağacı Mahallesi'nden muhtar adayı olarak sizleri ziyaret ediyorum.
Evet. Memnunuz zaten.
İnşallah.
Destekliyoruz sizi de.
Çok teşekkür ediyorum.
Allah çalışan arkadaşlarımız da destekliyor ve gelen müşterilerimizden de duyduğumuz kadarıyla size bayağı bir ilgi var açıkçası. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun.
Çok teşekkür ediyorum.
Evet.
İnşallah muhtarınız olmak için yola çıktım.
İnşallah. İnşallah hayırlısıyla baş tacı.
Geliyorum. Sağ olun. Kadının olduğu yerde her zaman iyilik, güzellik, merhamet vardır, değil mi? Hizmet vardır. İnşallah desteklerinizle geliyorum. Bugün sahadayız. İnşallah sizlerle birlikte 31 Mart'ta geliyoruz. Kadının gücüyle birlikte geliyoruz inşallah.
Allah isterse.
İsterse evet. Çok memnun oldum canım. Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Sakızağacı Mahallesi muhtar adayım. Her yıl Mayıs ayının ilk haftası Sakızağacı Mahallemizin adını taşıyan Sakızağacı Festivali hazırlayacağız ve bunu geleneksel hale getireceğiz. Mahallemizin adına çok güzel bir etkinlik olacak. Hayırlı işleriniz olsun. Merhabalar, kolay gelsin. Bir ziyaretimiz olsun dedik. Hiç rahatsızlık vermeyelim. Ayaküstü şöyle bir merhaba deyip. Ufaklık, nasılsın? Beni tanıyor musun? Ha? <laughs> Güzellik.
Sana bir hediyem olacak şimdi. Yeni dönemde mahallemize hizmet etmek için buradayım. Tekrar sizlerin yanındayım.
İnşallah.
Ufaklığa bir küçük hediyem olacak.
Çok teşekkürler.
<laughs>
Sağ olasınız.
Desteklerinize geliyorum. Hizmetlerim, önemli hizmetlerim olacak mahallemizle ilgili.
İnşallah.
Rafet Bey, küçük beye şeker, küçük beye şeker, anneye de.
Evet, yemez.
<laughs>
Çok teşekkürler. Sağ olasın.
Siz sağ olun. Desteklerinizi her zaman görüyorum zaten, biliyorum. Yine bir merhaba demek istedim. Siz de sağ olun.
Hiçbir yerimizde bakım yok. Her tarafımız uzamış gidiyor.
Sakızağacı mahallemiz yeşile hasret. Mahallemizde ağaçlandırma seferberliği başlatacağız. Bundan sonra sokak canlarımız Sakızağacı Mahallesi muhtarlığına emanetler. Barınmaları, beslenmeleri, bakımlarını muhtarlığımız tarafından yapacağız. Güzelim benim ya, sen çok güzelsin. Merhabalar efendim, nasılsınız?
Sağ olun, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş buldum.
Nasılsınız, iyisiniz?
<laughs> Bir merhaba diyelim, iyiyiz.
İyi, çok iyi gördüm.
Komşularımızı, esnafımızı ziyaret ediyoruz.
Ne güzel, ne güzel.
İnşallah gümbür gümbür geliyoruz efendim. Merhabalar, saatler olsun.
Tebrik ederim.
Ben her zaman için bayanları ön planda tutmak isterim. Böyle kalkıp da efendim belediye başkanlığıdır. Hatta Cumhurbaşkanımızın da bayan olmasını isterim. Yani bunlar önemli yani. Bayanlar daha dürüst, daha böyle samimi bir şekilde görevlerini de yaparlar.
Kesinlikle. Sevgili Atatürk'ümüz ne demiş? Dünya üzerindeki her şey kadının eseridir. Kadın gerçekten kadının olduğu yerde merhamet vardır, sevgi vardır. Sevginin açamayacağı hiçbir kilit yoktur. Değil mi? Sizden de, sizin gibi böyle önemli bir büyüğümüzden de, okul müdürümüzden de böyle bir sözler duymak beni ayrıca çok mutlu etti.
İnşallah
Çok memnun oldum gerçekten, çok kıymetlisiniz.
Ben de çok memnun oldum. Başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum efendim. Görüşmek üzere. Ersin Bey çok teşekkürler. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Müdür Beyimize bir hediyemizi, muhtar kalemimiz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Siz sağ olun efendim.
İyi günler, başarılar.
Görüşmek üzere. Çok teşekkürler, sağ olun. Sizlere hizmet etmek için sahadayım.
Sağ olasın.
Desteklerinizle inşallah.
Bol işler olsun, bol kazançlar olsun.
Amin. Hepimiz için inşallah.
İnşallah, inşallah.
Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.
Ben de.
Sağ olun.
Ah, bu güzellikler geliyor. Merhabalar güzellikler. Merhaba, nasılsınız? Sağ olun, biz de iyiyiz. Bugün sahada sizlerle tekrar bir arada olmak için dolaşıyorum. Sizleri ufaklıklara şekerlerimizden verelim. Adınız ne sizin? O çok güzel. Bakın size şeker veriyorum. Tatlı tatlı böyle. <laughs> Tertemiz bir Sakızağacı mahallemiz olacak. Çöplerimizin ayrıştırılması için çöp torbalarını muhtarlığımızca dağıtacağız.